Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün GG Drop'tayız. 225 dolar bir bakiyemiz var. Bu sefer geçen seferkiler gibi yüksek değil ama 225 dolar katlayacağımızı düşünüyorum. Direkt ilk başta Ejder kasamız, etkinlik kasamızdan başlayalım. Eski içerikler var. Zor biraz kasa. Deneyeceğiz. Deneyelim. Önce bir birli şansımıza bakalım. Kötü. Zarardayız. Tekrar. Tekrar deneyelim. Print Stream gelmedi. Print Stream beklerim. Burası olmadı arkadaşlar. Diğer kasalarımıza geçelim. Magic kasamızı seçelim. Burada da 3 tane vermesi lazım ilkinde. Ondan sonra teker teker rastgele. Bir tane verdi. Tekrar deneyeceğim. Bu civarda verirsen 100 dolar. Güzel, kârdayız. Kârdayız. En azından geçen verdiklerinizden iyi. 32 dolar. Güzel. 21, bunu satalım. Satalım. Son bir tane bundan da açacağım. Güzel verirse devam edeceğim dedim. Güzel veriyor. Güzel veriyor. Bir biraz daha açmak için bakiyeyi arttırmaya çalıştım. Sat. İki tık batırdı. Aldığımız, verdiğimizi geri aldık. Tekrar. Bu sefer hiçbir şey vermedi. Aynı aldığımız, verdiğimizi geri aldık. Tekrar. Çıtır bir zararımız var. Çıtır çok bir şey değil. Yeter diyor bize artık. Burada bir watch kasamız var. Watch kasamız. İnelim watch kasamızda, en azından güzel bir kasa. Burada da rastgele biz seçiyoruz direkt. İtemimizi seçtik. 181 dolar. Güzel, güzel. Şu yanında Blaze falan var. Bakiyemiz bitmiş. Satalım şunları. Küçük itemlerimizi satalım. Bunlar dursun, upgrade'de deneriz. Belki. Tekrar kasamıza geldik arkadaşlar. Tekrar kaldığımız yerden devam edelim. Güzel. Ben şansımıza inanıyorum. Bunu satıp tekrar devam etmek istiyorum. Alışkanlık olmuş. Alışkanlık olmuş. Güzel kârdayız. Güzel kârdayız. Tekrar deneyelim. 100 dolar. Bunu da satmam lazım. Ki daha çok kâr edebilelim.
Fazla zarar etmedik. Ben sattım zannediyorum onu. Satalım. AK'miz var. USB. Satalım. Tekrardan geldik. Devam ediyoruz. Bu kasa iyi ya. Bu kasa. O kadar şeyden zarar bile ettirmiyoruz. Kar ediyoruz. Tabi satmayı unuttuğum için. Tekrar baş kasamıza geldik arkadaşlar. Burası acayip katlatıyor diğer kasalara göre. Kazanma oranımız daha yüksek. Der demez hemen çıktı karşımıza. Deneyelim. Deneyelim. Envanterdeki itemleri satarak bakiyeyi arttırdım biraz. Böyle tekrar deneyelim. İki hakkımız daha var. Satalım bunu, hiç gerek yok buna. Bunu da satalım. Bunu da satalım. Hemen serisinden. 158 dolar Print Stream. Bu güzel oldu. Bu güzel oldu. Satalım. Başka satmaya değer bir şey yok. Bakiyeyi de eritip tekrar geldik kasamıza. Vazgeçilmez bir kasa oldu bizim için. Güzel. Hemen bir buradan yükseltmeye geçelim arkadaşlar. En, en küçükten başlayalım. Print Stream. Çok fazla uçmayacağım. Hemen hemen 2x'ten başlayacağım. 2x'ten USB vurdum. Gelmen lazımdı. Gelmen lazımdı. USB'leri deneyeceğim. 2x gelmedi. Arttıralım bakiyeyi. Arttıralım. İmparatoriçeyi vuralım. İmparatoriçe de gelmedi. Sol taraf geliyor. Sol taraf geliyor. Zorlayacağım. Zorlayacağım. Bir yerde sağa gelmen lazım. Sağa gelmen lazım. Bu sefer Huntsman'ımızı seçelim. Huntsman. Huntsman'ımız gelmedi. Gelmedi. Çok kötü yerde gitti. İki itemimiz kaldı. Ve hala şu an zarardayız. Yani arttıralım limiti. Arttıralım şu an limiti. Eldiven seçelim. Eldiven seçelim. Sağ taraf gelmen lazım. Gelmen lazım. Çok güzel oldu. Bu sefer çok ufak bir zararla. Çok ufak bir payla. Arttıracağım. Arttıracağım. Tekrar bayonet yüzümüzü güldürür müsün?
Gelmen lazım. Çok güzel oldu. Kardan zarar diyelim biz ona. 225 dolarla girdik. 2x. Hemen hemen 2x. Küçük itemleri hemen bir abartılı bir şekilde gireceğim. Gelmem olasılığı çok yüksek. Gelmedi. Son bir 6 dolarlık pompalımız var. Ondan sonra çıkacağım. Hatta bunu öyle abartılı girmeyeceğim ya. Seçelim pompalımızı. Şöyle bir 25 dolar AWP. Abartı değil dedim de %25'lik bir oran oldu. Ve gelmedi. Arkadaşlar videomuzu burada sonlandıralım. Güzel bir bayonet elde ettik. Şansımızı denedik ve tekrar case ardından bayonetimizi aldık. Hepinize iyi günler.